Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bowling oynayacağız. Arkadaşlar hemen oynayalım. Hadi videoya başlayalım arkadaşlar. Al at Poyraz topu, al topu. Hadi gel buraya, benim yanıma gel. Evet buraya gel. Bakın geliyor arkadaşlar. At şimdi onlara. Hadi at. Oo, atamadı. Hadi at yine. Vur. Evet. Poyraz bir tane aldı. Şimdi onu bana ver Poyraz, bana ver bana. Evet bunu şimdi koltuğumuzun üstüne koyalım arkadaşlar. Ve şimdi siyah bende. Arkadaşlar diyor ki onu tekrardan koyalım diyor. Tamam hadi koy onu da. Koy hadi. Hadi tekrardan at. Tekrardan at Poyraz. Hadi. Aferin. Arkadaşlar düşüremedi ama çarparak <laughs> düşürüyor hepsini şu an. Evet arkadaşlar. Hadi at Poyraz. At hadi. Düzeltecek mi? Tamam bekle ben düzelteyim. Evet arkadaşlar attık şu an. Topu atıyoruz. Attık ve bir sayı da benim oluyor. Evet hadi at Poyraz. At onu. Topu al. Gel buraya bak. Benim yanıma gel. Televizyonun yanına gel buraya. Aferin. Poyraz hepsini attı. Evet arkadaşlar şimdi Poyraz tekrardan atacak. At bakalım Poyraz. Ama o atmıyor arkadaşlar, bildiğiniz vuruyor pat pat pat. Hadi. Düzelt onların hepsini aşkım. Hadi öyle. Seni mi çekelim bak. Aferin sana. Alkış. Evet hadi hadi. Diz onu da tamam. Sana yardım edeyim mi ben de? Sana yardım edeyim mi? Tamam. <laughs> Hepsini düşürdü tekrardan. Bunu da koyalım. Evet düşürdüm Poyraz. Hadi gel onları da buraya bırak buraya. Gel onları da buraya koy bir tanesini buraya. Sonra abi açsın. Gel hadi koy bir tane daha. Arkadaşlar bakın şimdi karşınızda çok güzel bir bowlingçi göreceksiniz. Bir. Evet kalk atıyor. Ben niye? Ne? Arkadaşlar bir şey dedi ama tam duyamadım. Hadi at Poyraz. Yani tam anlayamadım dilini. At Poyraz.
Atatinko. At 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 at. Arkadaşlar onunla bebekçe konuşmaya çalışacağım. Atatin. At at vut vut vut. Konuşmuyor. Ama galiba beni anladı. Söylediklerimi yapıyor şu an. Vur diyorum. Vuruyor. Beni anladı arkadaşlar. Allah! Please please. Yes yes yes. At. At at at. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Aşağıda yaştık vurdum. Hadi oyna. Tamam o kadar yeter. Hepsini dizmeye gerek yok ama istiyorsan sana yardım edeyim gel. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Gel. Evet bir say. İki. Ama daha üç diyecektim. Arkadaşlar hepsini tekmesiyle devirdi yani. Hadi be. Aslında ben oradan hepsini vururdum da. O çekilmedi orada. İşte bakın şimdi hepsini vuracağım. Dizdiklerinin hepsini vuracağım yani şu an arkadaşlar. Şöyle elimizi topun deliğinden geçiriyoruz. Hadi atalım. Çekil oradan Poyraz. Onu da mı dizdin? Tamam onu da diz. Yok. <laughs> Seni kaçına vurdum. Ama sen hepsine tekme atıyorsun. Ne yapıyorsun? Ne kaçtı oraya? Hadi onu da çıkardığına göre Poyraz bay bay yap. Öpücük, öpücük gönder. Poyraz. Dur ben sana yardım edeyim. Aldım onu. Hadi öpücük. Öpücük Poyraz öp. Öp arkadaşları. Orada kalmadı kalmadı öp. Arkadaşları öp. Hadi öpücük gönder bak böyle. Bay bay yap peki bay bay. İşte hiçbirini yapmıyor. Oyun oynamakla meşgul. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz.